Onunla olan duygusal ilişkiler, onun tavırları seni üzebiliyor, kırabiliyor, iç, iç dünyana sıçabiliyor yani, onu söyleyeyim.
O yüzden bıraktın işi.
Bıraktım. Ve ondan sonra zaten o bulunduğu enstitü dediğimiz yer, o bulunduğu okulu yakmış amına koyayım, <laughs> yakmış.
Stephan mı yakmış?
Kırmış, herkes dövmüş. Gitti kaldı evi, arabayı, arabayı gittikten sonra.
Sen gitti, belki de sen gittikten sonra belki de. Ha, seni kaybedince.
Ama yapmak zorundaydım, bir bırakmak zorundaydım kardeşim. Yapamazdım çünkü. Çünkü artık benim için bir evlat gibi olmaya başlamıştı. İki tane oğlum var evde ve o temizlik işi yapıyorum. Hayatım bambaşka ve o öyle bir adamın adamın yükünü taşımak, yaptığım işte kazandığım parayla alakalı değil, iki iş yapmak zorundayım. Günde üç bin beş yüz on dört tane giriş yani. Apartman girişi temizliyorum. Günde üç bin beş yüz merdiven çıkıyorum her gün. Götüm amına koymamıştı bu kadar kaslı.
O işi bırakıp ona başladın yani.
Ya hayır, onu bu iş yaparken ona bakıyorum.
İşi yaparken onu okuyordun. Ha, in çık in çık in çık in çık.
İn çık yapıyorum apartmandan. on ikide gidiyorum Stephan'la akşama kadar. Ama yoruldum. Anlamıyor musun? Baktım ki yok abi. Yani.
Bunu da Stephan açalım o zaman.
Stephan'a bana ne dedi biliyor musun bak?
Hmm.
Ne dedi biliyor musun? Ömür. Sigara içmek ruining. Tanca. Ruining. Ömür. Du rü. Du.
Fransızca konuşmuş adam.
Yok. <laughs> Ömür. Ömür. Du, ömür sigara içiyorsun dediler. Du sigara içiyorsun. Du öleceksin. Dedi bana. Bu o da pastayı, o ara pastayı, şey pasta diyorum yani, şeyi makarnayı götürüyor.
Çat çat çat. Makarna burunda, makarna burunda.
O zaman makarna buradan çıkmış böyle dışarıda duruyor.
Onu derken mi dedi onu?
Evet.
Makarna burundayken mi dedi?
Aha.
O zaman şaşırırım. Harbiden makarna burundayken mi dedim muhabbeti Ömür öleceksin.
Vallahi moruk, vallahi diyorum ya.
Yoksa sigara iç.
Bak ben çünkü sigara içmeye çıkmam lazım.
Sen o, sen o makarna yerken he, o, anladım.
Sık, sıkıştırıyor beni. Pasta yaptım, ekmek yaptım. Sonra öğrendim ki ona verilen porsiyondan fazlasını yedirmeyeceksin. Bana verilen porsiyon verildi. Dediler ki bir, bir paket bir yarısını yap, yarısını yesin, yarı yarı yedir. Dediler ki ben de, ben de kuzuluğum kaynadı. Biz şeyimiz var ya, açık gönlümüz almışız ama yapıştır bakalım ya mesela ketçabı da döküyor böyle bir tencere. Hottur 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 hottur. Laf sayıyor, konuşuyor, anlatıyoruz. Bana iletişim, iletişim kuruyorum. Böyle <laughs> ettim, makarna burada kaldı çıktı. <laughs> Konuşurken makarna, makarna duruyor burada.
Tamam o konu, o konu bitti, o konu bitti.
Ben karış... Ya çok abi çok.
Stephen, Stephen muhabbetini kapatalım kardeşim.
Steven.
Stephen.
Stephen e, iyi bir adam. İyi, annesini gördüğünde annesinin nasıl peşinde koştuğunu gördüm ama e, o çocuk sadece neyi ne için yaptığını bilmiyordu. Ne, neden var olduğunu bilmiyordu. Sadece yani düşünce yoktu, tartma yoktu.
Bir saniye. Bir tane de hem otistik olan hem çok... Onu yavaş içeceksin kardeşim ya.
O, o sigara...
O da almışız yani.
Sing single mom güzel güzel.
Güzel güzel. İhtiyacı, ihtiyacım vardı. Boğazım yanmaya ihtiyacı vardı.
Bu çocuğu. Yani boğazın yanma ihtiyacı var tamam.
Evet, boğazım yanmaya ihtiyacı vardı.
Yok yok güzel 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 diyor. Yudum yudum oğlum bizde mide sıkıntımız var.
Hayvan gibi içiyorsun diyor.
O ya zevk al ya, keyif al biraz ya. Sen sarhoşsan hala unutmaya içiyorsun ha. Hala mı bir şeyleri unutmak istiyorsun? Az önce yaptığımız esprileri mi unutmak istiyorsun? Ne unutmak istiyorsun?
Yo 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 yo.
O zaman niye öyle orospu çocuğu gibi içiyorsun?
Yo. Ya şu anlat, şu anlattığın şey var ya amına koyayım, pompalamışsın bok çıkmış falan.
Yavaş. He.
<laughs>
He nasıl? Çok yavşak kulağıma bok çıkmadı canım ya.
Yani
İşemiştim sadece. Kuyuya işemişim yani. Yani o varile işemişim.
şeye tank, tank, tankı boşaltması lazım.
Sana verdiğim çift taraflı pompa da işte kardeşim.
<laughs> Orada, orada, orada bir döndü böyle.
<laughs>
Bir yaptım ama dedim ki ya gerek yok, ne gerek var? Yok ya amirim. <laughs> Orada yok ya amirim. Oğlum sen bok mu çıktı? Yok ya amirim. <laughs> Seviyorum seni kardeşim.
Ben de seni bro.
Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ee, ben de öyle.
Ben artık bunu bu daha söylemeyeceğim, bu daha söylemeyeceğim ama harbiden gerçekten çok değer kattın hayatıma oğlum. He. Bunu bil yani.
Aynen.
İçemeyeceğim, seni içemeyeceğim. Ben biraya devam, ben ucuz biraya devam ediyorum.
Yok. Sen de bana, sen de bana.
Beni ürküttün, ürküttün.
Hayatımdaki en güzel tokayı, tokayı.
Tırsıttın beni.
<laughs> Delirttin beni.
Evet,
Yapacaktım da şimdi insanlar uyuyordur belki anlamına koyayım diye.
evet, evet, evet.
Işıklar <laughs> yanıyor, perde de yok ama.
Ama evet, ya. Bıraktım, tavşan, tavşan ettim, tavşan. Bugs Bunny oldum amına koyayım. Bugs Bunny bak.
Perde de yok.
Harbiden.
Kapatalım artık şunu.
Olmasın, evet.
<laughs> Gençler ölmesin abi.
İndir ya. Ya yanlış olmasın.
<laughs> Neyse ayıp.
Olmasın, evet abi. Biraz aslında ben hızlı içiyorum.
Bir saniye. Sarhoş olmak için çekiyorum. Ay içiyorum dedin. Ben çekime başlamadan bir saniye önce ama hızlı içiyorsun. Ay, sarhoş olmak.
Hızlı içiyorum. Ama olmuyorum.
Hayır. Olay o değil. Unutmak için içiyorsun.
Çünkü
Sarhoş olmak için değil.
unutmak için diyorum.
Evet.
Doğru. Doğru, evet.
Heh, evet.
Bu, burada kesinlikle doğru. Evet.
Evet.
Unutmak için. Ama neyi unutmak için biliyor musun?
Yüzüğünün hikayesini anlat diye açmadım bunu ama ya nasıl bak konuyu sana hemen unutturuyorum çünkü çok gerek ya, <laughs> Yüzüğün hikayesini anlat.
Konuşma lan.
Ben anlatayım.
Evet.
Balinalar bu üzerindeki taşlaşmış yapıyı belli aralıklarla hayatları boyunca vücutlarından böyle belli bir sürede kusuyorlar. Taş olarak kusuyorlar. Ve o kustukları taşlar da işte dalgıçlar, malgıçlar tarafından bulunup kıyıya vuruyor.
Dalgalar kıyıya vuruyor.
Devam et sen.
Denizlere vuruyor. O taşlar da e, kullanıl kullanılabiliyor yüzükler ama ama ha, evet.
Tamam. <laughs> Şimdi şey geliyor o taşlar da böyle gümüşe böyle işte o, taş bilgisi ver, siklet yüzüğü.
Ee, değil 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 değil. Ama o taşlar o taşlar insanın insanla birleştiğinde ye, o insan, bir bok var.
Kesin bir, <laughs> bir boklar.
<laughs> Değil değil değil.
Kesin bir boklar oluyor.
Değil. Hiç kesinlikle değil.
<laughs> Enerji enerji olsa tamam tamam.
Mistik olarak dedikleri şey O taşı olan insan, o taşı taşıyan kişiler suda bo suda boğulmaz derler.
Seni gaza getiren. E, verdin. Hediyeyi verdin, gitarı verdin, amfiyi verdin, onu verdin, bunu verdin. Bir çıkarıp da yüzümü vereyim demedin amına koyayım.
A, a, abi gel bunu lütfen onu alabilirsin.
<laughs> Abi. Ah bak nasıl yer etmiş ama.
Gerçekten çıkmıyor ki bak işte.
Kimden kimden bu? Hikayesi ne bunun?
Bu, bunun hikayesi benim kendi yüzüğüm kardeşim.
Şaka yapıyorum adam. Bu sana yakışıyor oğlum, manyak adam. Bu en son. En son. Ya en son.
Bak şimdi sen var ya çok yanlış yaptın bana şimdi.
Ölmeden önce şey gömleği.
<laughs> Bunu yapmayacaktın oğlum, yapmayacaktın.
Evet.
Bunun bende böyle taşı var, böyle taşı var.
Ha, oha, bildiğin.
Onu kafana, onu kafana vuracağım. O böyle direkt ağzında çıkar özellik kusmuk işte.
<laughs> Onu şey yapalım, ne yapalım?
He.
Top yapalım bana amına koyayım.
Var git git.
Eve şey yap. Aa, dur bakayım sana. Nerede o? Nasıl ne diyorsun? <laughs> Tamam, taşı göster. Taşı göster bana.
Öyle şurada.
Taş gelsin görüşeceğiz.
Tamam taşı, tamam taşı gelsin.